Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Marmaris'te düzenlenen Uluslararası Karya Vizyon birinci Turizm Buluşması'nda bölge turizmi ve kentsel gelişim üzerine önemli açıklamalarda bulundu. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Muğla'nın taşıma kapasitesinin sınırlarına ulaştığını vurgulayarak kontrollü büyüme, planlı imar ve merkezi hükümetle işbirliği içinde yapılacak yatırımların gerekliliğine dikkat çekti. Nüfus baskısı kentsel sorunları derinleştiriyor. Muğla'nın her yıl dört virgül beş milyon yabancı, üç virgül beş milyon yerli turiste ev sahipliği yaptığını ifade eden Başkan Aras, pandemiden sonra artan nüfus baskısının altyapı ve çevresel sorunları derinleştirdiğini belirterek, turizmin gelişmesini istiyoruz ancak kentlerin taşıma kapasitesini aşacak nüfus artışı yerel halkla turizmciler arasında sorunlar yaratıyor. Çünkü su, altyapı, ulaşım ve kıyı kullanımı gibi kaynaklar sınırlı.
Yaklaşık yedi milyon turiste ev sahipliği yapıyoruz.
Açıklamalarda bulundu.
Özellikle pandemiden sonra ciddi bir nüfus baskısıyla karşı karşıyayız. Bu da ister istemez kentsel sorunları daha fazla gün yüzüne çıkarıyor. Bir turistik destinasyonda aslına bakarsanız bu kadar nüfus iyi bir şey değil. Kentin taşıma kapasitesi bir yere kadar. Yani suyu, altyapısı, ulaşım imkanları. Burada bazı adımlar atıyoruz. Son beş yılda yaklaşık üç milyar liralık altyapı yatırımı yapmışız. Fethiye'den Bodrum'a kadar. Geçen sene Bozburun'a su götürdük. Daha tarihinde ilk defa. Fethiye Ölüdeniz yolunu yapıyoruz. Bölgemizde gerçekten ihtiyaç olan bir şeydi. Bunun gibi daha yatırımlar tabii devam edecek, yapacağız. Çevre Bakanlığımızın bölgenin imar planlarını çok acil bir şekilde yapması gerekiyor. Özellikle turizmin yaşandığı bu kentlere merkezi hükümetimizin de yatırıma biraz daha ağırlık vermesi gerçekten gerekiyor. Turizm eylem planında biz yerel yönetim olarak Muğla Koçman Üniversitesi'nin Turizm Fakültesi ile çalışmaya başladık. Ve hızlı bir şekilde Muğla'nın turizm eylem planını harekete geçireceğiz. Bu toplantıyı düzenleyen sevgili GETOB Başkanıma, değerli yönetime ve katılımcılara huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.